Oktay Verel, başarılarla dolu, üretken bir hayat. Yazar, gazeteci ve öğretim üyesi. İlkokul üçüncü sınıfta ilk yazısını yazdı. Atatürk'ün ölümü üzerine. Başarıyı daha o yaşlarda yakaladı. Atatürk'ü en güzel anlatan adamdı. Edebiyata, yazı yazmaya, fikir üretmeye aşıktı. Hayatta en sevdiği şey yeni basılmış gazetedeki mürekkep kokusuydu. İlklere imza attı. Türkiye'de ilk defa modern anlayışla Kitaplar adlı dergi yayınladı. Ulus, Vakit, Yeni Sabah, Tan, Her Gün, İstanbul Ekspres, Tanin, Yeni İstanbul, Akşam, Hürriyet, Tercüman, Yeni Gazete ve Dünya gazetelerinde fıkra yazarlığı, başyazarlık, yazı işleri ve genel yayın müdürlüğü görevlerinde bulundu. Yayınlanan başlıca yapıtları Kuklalar, Çöl Demokrasisi, Şimdi Tasa Anayasa, Maksat Vatan Kurtulsun, Aslan Gibi Eşekler, Ay'a Giden Dolmuş, Ağustos Delisi Sarı, Havada Bahar Kokusu Var, Çin Seddi'nde Üç Ceset, Vatan Sana Minnettardır, Atatürk'le Bir Ömür, Seni Sevda Çiçeğim, İnsan, Hayvan ve Toprak, İstikbal Göklerin, Gökler Bizimdir, Şeytan Mağarası, Plastik İnsanlar Ülkesi, Tek Başına Bir Şehir Çocuğuydu. Türk Edebiyatı'na katkıları bir yana, en büyük mirasının yetiştirdiği genç nesiller olduğunu her zaman savundu. Öğretim üyeliği yaptığı yıllarda öğrencilerinden hiçbir zaman ümidini kesmedi. Kalabalık sınıflarda bir kişiyi dahi kazanmanın Türkiye'nin geleceği için olduğuna inandı. Çünkü sınıftaki herkes onun meslektaşıydı. Aydın, namuslu, başı dik, sorgulayan, şüphe duyan, Türk gençleri yetiştirmek için ilerlemiş yaşına rağmen üniversitelerde mücadele etmekten hiçbir zaman yılmadı. doksan bir yaşında hayata gözlerini yumduğunda hayatlarında olumlu izler bırakmış olduğu, fikri olan, iradesi olan, onu saygı ve sevgiyle anan yüzlerce öğrenci bıraktı. Seni unutmayacağız hocam. Saygılarımızla.